R F filtre. Giriş kolektöründen giren kirli su, içerisindeki büyük partiküllerin ince elek ve iç kısmındaki parçalara zarar vermesini önlemek için kaba elekte ön filtrasyona tabi tutulur. Daha sonra su, kaba eleğin içerisinden ince eleğin yer aldığı ikinci filtrasyon kısmına geçer. Kaba aralıklı ve sağlam bir elek tarafından korunan ince eleğin iç kısmından çıkışa doğru giden sudaki partiküller, filtrenin iç yüzeyinde bir kirlilik tabakası meydana getirirler. Tabakanın oluşturduğu basınç farkı elektronik kontrol ünitesinde önceden tespit edilmiş değere geldiğinde, ince eleğin temizlenmesi için bir ters yıkama işlemi başlatır. Bu değerde elektronik kontrol ünitesi üzerindeki D P vasıtasıyla selenoid vanaya gönderdiği sinyallerle deşarj vanasını açar ve redüktörlü motorda eksenel dönme hareketi oluşturur. Bu durum nozullarda vakum etkisi yaratır ve nozullar ince elek üzerindeki kirleri emer. Emilen bu kirler temizleme kolektörünün içerisinden ve hidrolik türbinden geçerek drenaj ünitesinden çıkarken temizleme kolektörüne eksenel bir dönüş sağlar. Bu hareketin oluşturduğu dairesel ilerleme, nozulların ince eleğin iç yüzeyindeki tüm kirleri vakumlayarak temizlemesini sağlar. Bu işlem bittiğinde temizleme kolektörü yeni bir ters yıkama işlemi yaparak eski pozisyonuna geri döner ve ters yıkama işlemi bitmiş olur. Ters yıkama esnasında filtrasyon işlemi kesintisiz devam eder.